Bu kadar program yapacağım, oraya koşturacağım, işte yüz elli bin tane yorum yapılıyor. Şimdi onlara kendini ifade etme. Ah yeter ya, evimde oturum çayımı kahvemi içerim. Rahatlıkla diyebilirsiniz değil mi?
Tabii.
Demiyorsunuz. Şunu da biliyorum. Hani bir sürü teklif aldığınızı biliyorum. Çok da hani dünyevi düzlemde menfaatinize, hani maddi menfaatinize uygun bir sürü teklif aldın. İkilemiyorsunuz bir de. Bir tane sorunuz var. Yolculuğuma hizmet ediyor. Rabbimi onaylama onaylamaz mı? Ben şahit.
Yüreğim sızladı şu an.
Ha.
Gerçekten öyle. Yani fırsat verdiniz şimdi, laf gelmişken söyleyeyim.
Hı, evet.
Gerçekten arkadaşlar. Hani böyle söyleyince de itici oluyor belki. Ay ne kendini anlatıyor diyorlar ama şimdi iki yıldır benim zaten teklif almadığım bir kanal kalmamıştı. Mesela atıyorum yemek programı. Hiçbirini küçümsediğim için değil, bana göre olmadığı için. İşte gelin kaynana programı, maddi menfaatler için yapacak olsam hemen atlamam gereken projeler.
En önemlisi de şu. Bak en önemlisi de şu.
Ha.
Canınız çok sıkıldığı sahneler olmuş ya. Risksiz bir sürü teklif var. Yani o programı yaptığında hiçbir risk yok.